Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarış yapacağız. Emir'le birlikte. Acaba kim yine yorumlara yazın. Videonun sonunda göreceksiniz, hadi gelin. Hangisini almak istiyorum?
Benim karakterim aslında Enes'teki gibi gözükmüyor. Benim karakterim çok havalı.
Evet arkadaşlar.
Ben buna bineceğim. Bu benimki.
Bu da benimkim o zaman. Arkadaşlar bakın.
Ben 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3.
Arkadaşlar şu anda Emir önde ama bakın öyle. Yarışı böyle böyle oluyor. Arkadaşlar bu arada zengin olabilir videolarında. Evet arkadaşlar, zengin fakir Emir'in videosunda o bir orada bu yoruma yazacak da haberiniz olsun. Ve Emir olsun yorumda.
Ben
Arkadaşlar bu arada başka ne tür videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın.
Neredesin?
Arkadaşlar Emir geldi, Emir geldi, Emir geldi.
Ben indim arabadan. Neredesin sen?
Allah kayboldum ben. Geri kayboldum. Bu arabanın güçlüsü yok ya.
Dın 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 dın
Baksana arabaya ya. Arkadaş bir videomuzu çekelim ya. Durun bir dakika.
dın dın dın.
Videomuzu çekelim ya. Video çekelim ya. Bir video çekelim ya. Bak yeter bu da artık.
Ve yiyorum ya.
Çok havalıyız ya. Çok havalıyız arkadaşlar. Bu modlardan istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer bir tane videosu var ona like, eğer 1 milyon like gelirse bu modlar nasıl oynanıyor, nasıl oynanıyor, nasıl oynanıyor. Daha bir sürü videoları da yaparım arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim yani. Zengin fakir gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar ve videomuz bitti. Artık Emin nereye gittiyse uçmuş gitmiş çocuk. Yani biz hala buradayız. Videomuzun sonuna geldik.
Ben drift atıyorum, drift drift.
O drift atıyor artık, bir dakika. O drift atıyor arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Videoyu durdurup like atabilirsiniz. Ben de biraz dolaşayım, siz de izleyin. Size çıkarım Allah. Daha iyi oldu arkadaşlar. Hadi videomuza like atmayı unutmayın. Bye bye.